Kesinlikle soruşturmanın geldiği aşama bize Narin'in cinayetindeki hiçbir verinin, çok açık ve net bir dille ifade edeceğim, gerçek olduğu kanaatini vermiyor bize.
Hı hı.
Çünkü bir kız çocuğu, 8 yaşında bir kız çocuğunun ölümünden bahsediyoruz. Her gün kamuoyuna bambaşka veriler yansıyor. Evde bulunan mermiler, anne baba arasında, anne ile amca arasında olduğu iddia edilen ilişkiler, 6 yaşında Narin'le en son görüşen kız çocuğunun tekrar ifadeye alınması, her gün bambaşka bir şüphelinin dosyaya eklenmesi, peş peşe gelen tutuklama kararları, kesinlikle ve kesinlikle kamuoyuna yansıdığının çok daha farklı bir, gerisinde çok daha farklı bir olay yaşandığı kanaatindeyiz. Tabii her birimiz dava açıldıktan sonra bu sürece sonunda daha hakim olacağız ve devamını rahatça takip edebileceğiz. Ama şu anda gelen noktada hiçbir şekilde Narin'in neden öldürüldüğünün cevabını bulamıyoruz. Ve tüm kamuoyuna açıklanması gereken en önemli şey, Narin 8 yaşında bir kız çocuğu neden öldürüldü? Bu organize saklama hali neden gerçekleşiyor? Bunun mutlaka ki ilgili kurumlarca, yetkililerce açıklanması gerekiyor.
Ve manipülasyon hakikaten o kadar örgütlü bir yapı tarafından o kadar yapılabilir, çabuk halledilebilir bir şey ki bugün öğreniyoruz işte jandarma aramaları sırasında asılsız ihbar telefonları ve işte telefonların lokasyonuna baktığınızda hep o bölgeden. Yani evet, akli melekeleri yerinde olmayan, ekran başında sırf bu soruşturmayı manipüle etmek isteyen birileri Türkiye'nin dört bir yanından arayabilir, ihbarlarda bulunabilir. Daha önceki dosyalarda gördük böyle şeyleri haberciler olarak ama aramaların çok büyük bir bölümü o yakın noktalardan yapılmış. Şimdi bu önemli bir veri ve bu önemli veri aslında o çevrede oturanların manipüle etme isteğini ortaya koyuyor bir. Az önce vurguladınız. Yani bir aramadan ve bulunan mermilerden söz ediliyordu. Bitti. O günden beri konuşmuyoruz. Bize başka şeyler konuşturmaya başladılar. İşte Narin neye şahit oldu, ne amaçla öldürüldü noktası. İşte iddia şerhiyle aile içindeki bazı hususlar. Yine iddia şerhiyle birbirini koruyanlar, ifadesini değiştirenler, hiç konuşmayanlar. Her şeyi adli tıp raporu çözecek olabilir mi gerçekten? Çünkü adli tıp uzmanlarına soruyoruz. 91 adet örnek normalden fazla diyorlar. Ortalamanın üstünde bir doku örneği çalışması yapılmış. Bu yüzden uzun sürecek ama aradığınız her cevabı oradan bulabileceğiniz konusunda şüpheliyiz diyorlar. Bir hukukçu olarak peki bu tip dosyalarda bu iş şuradan mı geçiyor? Hiç eğip bükmeden sormak istiyorum yani bunu kitabın ortasından. Birilerinin konuşturulmasına mı ihtiyacı var yargı erklerinin şu anda? Birileri konuşmadan bu iş çözülmeyecek gibi mi? Bu dosyaya dahil olan bir avukat olsaydınız hangi yöntemler üzerine yoğunlaşmaya çalışırdınız? Hatta böyle de çeşitlendireyim.
Şöyle ifade edeyim. Şimdi Adliye Tıp Kurumu'nun aldığı veri sayısı evet oldukça yüksek.
Hı hı.
Fakat Adli Tıp raporu bize Narin'in nasıl öldüğünü gösterecek, nasıl öldürüldüğünü gösterecek. Nedenini göstermeyecek.
Tabii.
Nedeninin yanıtını kolluk güçleri yaptıkları çalışmalarla ve savcılık yaptığı çalışmalarla nedenini bize savcılık vermeli. Adli Tıp raporu bize Narin'in neden öldürüldüğünü vermeyecek.
Doğru.
Tabii ki de bir kolluk gücünün yaptığı çalışmayla bir avukatın yapacağı çalışma aynı şey değil.
Hı hı.
Ama şunu mutlaka ki düşünmemiz gerekiyor. Ben bir vatandaş olarak köyümde, bir köyde yaşıyor olsaydım, köyümde gerçekleşen bir kadın, bir kız çocuğunun kaybında ya da bir kadın cinayetinde bir hat alıp durumu manipüle etmeye çalışıyorsam ben de fail olarak o dosyada yer almalıyım. Çünkü bu kabul edilebilir bir durum değil. Bu hatlar kim tarafından teslim alındı? Bu hatları kim sattı? Şimdi bu hatları satan kişinin de o dosyaya eklenmesi gerekiyor. Böyle bir soruşturma devam ediyorken aile bireylerinin 20 tane hat alması kabul edilebilir bir durum değil. Bu ihbarlar, bu hatlar neden satıldı? Bu ihbarlar neden yapıldı? Normal, aklı selim bir vatandaş bir soruşturma devam ediyorken bu soruşturmayı çarpıtmak için herhangi bir şekilde kolluk güçlerine asılsız ihbarda bulunmaz. Ben eğer bir vatandaş olarak o soruşturmanın içerisindeysem ve bir fail olarak yer alıyorsam soruşturmayı farklı bir yöne yönlendirmeye çalışırım. Mutlaka ki bu şahısların da bu dosyaya şüpheli olarak eklenmesi gerektiği kanaatindeyiz. Tabii şunu yanıtlayamıyorum maalesef ki konuşturulmadığı sürece bu dosyada nedeni öğrenemeyecek miyiz?
Tabii, tabii.
Böyle bir şey yok. Adalet yerine gelene kadar evet her türlü sorgu yöntemi eminim ki kolluk güçleri tarafından devam edecektir. Ama biz UCİM olarak en başından beri söylüyoruz. O köydeki herkes bu dosyaya şüpheli olarak eklenmek zorunda. Çünkü 20 haneli bir köyde herhangi bir şekilde Narin'e ne olduğunun bilinmeme ihtimali yok.
Yok. Ama işte yani dilim varmıyor söylemeye, değer atfetmek de istemiyorum ama bugün birçok böyle köşe yazıları okuyoruz birkaç gündür. İşte çarpıtıldı, köyün tamamı suçlu ilan edildi, şöyle oldu, böyle oldu. Bir anda ortada bir kız çocuğunun cansız bedeni yokmuş gibi, şu anda toprak altında değilmiş gibi şüpheliler üzerine sadece medya ayağıyla işaret edilmiş ve gerçek sadece bu yönüyle saptırılmış. Aslında suçsuz insanlar dosyada aleni ithamlarla karşı karşıya kalmış gibi. En önemli meselemiz buymuş gibi yazılar kaleme alınıyor. Doğrusu utanç içinde okuyorum bunları. Meslektaş bile demek istemiyorum. Şimdi sahte ihbarla kimler korunmak istendi yazıyor ekranda. Bunlara dair ayrı bir soruşturma da gerekli olacak değil mi? Final sorusu bu olsun Ayşe Hanım. Çünkü jandarmanın arama tarama çalışmaları sırasında çok sayıda artık asılsız ve manipülatif olduğu neredeyse kesinlik kazanmış Ve üstelik o yakın noktalardan, köye yakın noktalardan yapılan aramalar. Ne olacak? Oraya bir ayrı soruşturma yapılacak galiba. Bunlar ayrı bir suç isnadıyla yargılanmak durumundalar değil mi?
Ayrı bir suç isnadıyla yargılanmalarının dışında kesinlikle bu dosyada suçu ve suçluyu kayırma suçundan da yargılanmaları gerekiyor. Bu dosyanın dışında sadece asılsız ihbarlar verdikleri için ayrı bir soruşturma ya da kovuşturma yürütülmemeli. Bu dosyanın içerisinde bu cinayetin aydınlanmasına engel olacak şekilde suçu ve suçluyu kayırma suçundan da yargılanmaları gerekiyor. Ayrıca istedikleri kadar, istedikleri köşe yazılarında istedikleri kadar hedef gösterebilirler. Burada bahsettiğimiz 8 yaşında bir kız çocuğu şu anda tüm ülke durmalı ve onun katilleri ve nedeni araştırılmalı.
Aynen öyle.
Bunun dışında hiçbir şeyin bir önemi olmamalı ve kolluk güçlerinin de aynı bu şekilde, aynı bugüne kadar olduğu gibi, bugüne kadar olduğunu düşündüğümüz gibi titizlikle soruşturmayı yürütmelerini bekliyoruz.